Hoş geldin Yelda.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler. Muhsin'le ilgili bir sorun yok değil mi? Sen arayınca endişelendim.
Aa, yok yok, ee, <laughs> Muhsin gayet iyi durumda. Sporunu yapıyor, ilaçlarını içiyor, keyfi yerinde yani.
Oh, sevindim.
Ee, ben aslında sana başka bir şey danışmaya geldim. Ee, Muhsin e, duyduğunda çok üzüleceği bir haber alsa... E, bunu kaldırabilir mi?
Hayırdır Yelda? Bir rahatsızlığın falan mı var?
<laughs> Yok, ben iyiyim. E, zaten durum benimle de ilgili değil. E, çocuklarla ilgili. Ki sen biliyorsun Muhsin çocuklara çok düşkün.
Bilmez miyim?
Çok çok kötü bir haber alsa kalbi kaldırabilir mi sence?
Yani Yelda, ameliyat sonrası sağlığı iyi durumda. Böyle bir şeyi önceden öngörmek fazlalık olur. Sana garanti veririm diyemem.
Aa, çok güzel.
Ha, sağ ol Gonca.
Afiyet olsun. Bu da sana.
Hadi ya. Sağ ol, teşekkürler.
Ee, Ayşe'yi alıp geliyorum ben.
Kesme. Barışıyoruz galiba. Kahve getirdi yani.
Hadi. Annem güle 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 güle. Oh kuzum benim, bir tanem benim. Bana bak, sen bugün çok nazarlara geldin. Eve gidince bir su dökün de o kötü gözler falan aksın gitsin.
Tam sirkeli su dökünürüm ben. Yengem.
Hadi gel görüşürüz. Hadi canım, hadi. Hadi.
Tut kız elimi, elimi tut.
Hadi bay bay.
Gel. Hop, ne yok?
Oy kuzum benim, bir tanem benim. Hadi.
Aa, aa, aa. Kerem? Karavan yok. Karavan nerede?
Şey oldu ya, iş bitince gittiler.
Nasıl gitti ya? Benim bütün eşyalarım oradaydı. Kıyafetim yok, ayakkabım yok, üstüme bir şey yok.
Tamam, bu her zaman bizim çalıştığımız şirket zaten. Ararız, bir şey olmaz.
Kız Gonca sen de mi bir şey söylemedin ya?
Ay ne bileyim ben eşyalarını aldın da eve koydun sandım ya.
Ne yapacağım ya? Böyle dımdızlak kaldım ortada.
Sen niye bu kadar sorun ettin ki? Eve gideceksin zaten. Bu saatten sonra bir işin olacak değil ya.
Ha, sen ne yapacaksın?
İşte benim bir yerde daha işim var. Ee, ama Volkan seni eve bırakır, değil mi Volkan?
Bırakırım abi ya, hiç sıkıntı yok.
Heh, tamam. O zaman ben gideyim. Hadi herkesin eline sağlık bugün için. Ayşe'cim, Gonca, Volkan.
Emniyet kemerini taktı.
Hadi madem.
Ne hadi? Bir, bir dur iki dakika dur da üstüme bir şey giyeyim ben geleyim.
Hayır. Ee, acelem var Ayşe. Çok işim var. Hadi hadi çıkalım bir an önce hadi.
Gelsene bir şey diyeceğim sana. Bir şey demiyorsun, direkt o arabaya biniyorsun, onlarla gidiyorsun. Kesin bir sürpriz var bu işin sonunda.
Yok ya ne sürprizi. Bastı gitti işte, görmedin mi? Umurunda bile değilim adamın. Beni böyle heveslendiriyorsun, sonra hevesim kursağımda kalıyor.
Ya kızım sabahtan beri kaşlar gözler havada uçuşuyor. Bir şey var diyorum bu işin sonunda. Bak kesin itiraf edecek işte şimdi, bir şey hazırladılar. Hadi git.
Yemin et.
Ya yemin ederim hadi.
İyi gidiyorum o zaman. Volkan! Şş, Volkan.
Heh.
Eve gitmiyoruz değil mi?
Bu soruya cevap veremem Ayşe. Hiç sıkıştırma beni. Sonra heyecan falan yapıyorum. Elim ayağım titriyor.
Bak tamam, kadınlar sürprizleri sever ama bildikleri sürprizleri daha çok severler. Hadi bir şey söyle.
Siz ne karışık canlılarsınız ya.
Hadi be söyle Volkan, söyle, söyle, söyle.
Olmaz Ayşe, olmaz, hayır.
İyi tamam o zaman bak bir oyun oynayacağız. Sıcak soğuk oyunu. Ben sana bir soru soracağım. Yaklaşırsam sıcak diyeceksin, tamam mı?
Kesin hayır desem de sen o cevabı beğenmeyeceksin. O yüzden hayır, kabul etmiyorum.
Tamam ben yine de soruyorum. Kerem karavanı bilerek mi yolladı?
Ilık.
Ilık ne ya? Ilık diye bir cevap yok. Yani Volkan sıcak ya da soğuk diyeceksin.
Ilık işte Ayşe, ılık.
Neyse neyse tamam, ben bunu evet olarak kabul ediyorum. Şimdi diğer soruma geçiyorum. Kerem benim özellikle mi bu kıyafetlerle kalmamı istedi?
Ilık.
<laughs> Tamam ben bunu da evet olarak kabul ediyorum.
Çok pis sıkıştırıyorsun vallahi ya. Tamam, ben de sana bir soru soracağım.
İyi hadi sor, sor Volkancığım sor.
Gonca'yı bana tek kelimeyle anlat desem ne derdin? Sonuçta sen Gonca'yı benden daha iyi tanıyorsun.
Ilık.
Ya.
<laughs> İyi tamam bozulma hemen ya, söylüyorum. Gonca'yı tek bir kelimeyle anlatacak olsam dobra derdim. Gonca böyle bodoslama doğrudan biridir. Ve öyle insanları sever. Ya bu da benden sana bir tüy olsun.
Hmm. Bu arada geldik.
E Vol Volkan bura bizim sokak.
Aynen sizin sokak. Ama hemen seni evine bıraktığımda böyle tık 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 odana gidemeyeceksin. Çünkü seni Canan'a teslim edeceğiz buradan sonrasında.
Hmm.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?